Evet arkadaşlar, bu sorumuzda kullanıcıdan e, alınan bir karakterin e, büyük harf mi yoksa küçük harf mi olduğunu bulmaya çalışacağız. A ve Z aralığında diyor. Büyük harf olup olmadığını kontrol eden bir program. Kullanıcıdan harfi alacağız. Eğer karakter büyük harfse bu bir büyük harftir. Eğer karakter küçük harfse bu bir küçük harftir mesajını ne yapacağız? Yazdıracağız ekrana. Öncelikli olarak kullanıcıdan değer alalım. Buna harf diyelim değişkenimizin ismine. Prompt ile değerimizi alalım. Ne diyelim? Bir harf giriniz. Yani şöyle de belirtebiliriz ama A Z arası belirtmeye gerek yok. Zaten harfler o aralıktadır. Bu girilen değer string'tir. Prompt'tan gelen değer her zaman string'tir. Ben de zaten string'ler üzerinde işlem yapacağım için problem değil. Bunun number'a falan çevirmiyorum. Devam ediyorum. Şimdi buradaki condition'ımdan nasıl bir işlem yapabilirim? Şimdi arkadaşlar aynen matematiksel işlemlerde kullandığım kıyaslama operatörlerini harflerde de kullanabiliyorum. Alfabetik harflerde sorun olmuyor. Bunu nasıl kullanacağım? Şöyle diyebilirim. Harf, gelen harf. Şimdi A ve Z biliyorsunuz alfabemiz şu şekildedir. Şuraya A'dan başlar. Büyük A yazalım. Nokta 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 nokta. Nereye kadar gider? Z'ye kadar gider. Bu sıralamada A'yı en küçük, Z'yi ise en büyük olarak kabul eder. E, Bunda bu mantığı burada uygulayacağız arkadaşlar. Şöyle ki eğer harf diyorum. Eğer harf büyük eşittir A ise büyük eşittir. Bunu tabi string içerisinde yazıyorum. Büyük A ise diyelim ve bunun bir de biliyorsunuz A'dan başlayacak Z'ye kadar olma durumu var. E yine harf, harf bu sefer de küçük eşittir. E, tırnak içerisinde Z ise diyorum. Bakın büyük harfleri girdiğim için buraya ne diyeceğim? Bu bir büyük harftir e, diyeceğim. Dolayısıyla buraya console nokta log büyük harf bu bir büyük harftir mesajını verdim. JavaScript'te tek tırnak ve çift tırnak aynı görevi görüyor. Dolayısıyla ikisini de kullanabilirsiniz. Bir problem yok. Burada kullanıcı klavyeden ya büyük harf girecek ya küçük harf girecek. Zaten biz harf girmesini istiyoruz. Harf dışında bir şey girebilir mi? Belki klavyeden başka operatörler girebilir. Örneğin artıya basar, eksiye basar. Diğer klavyedeki tuşlara basabilir. Dolayısıyla burada isterseniz ben bunu, bunun aynısını else if olarak da yazayım ve farklı bir karakter girerse ona da else'de cevap verelim. Burada da aynısının küçük olarak yazıyorum. Z diyelim. Şunu da alalım. Bir Türkçe karakter olmadığı için klavyeden buradan kopyalıyorum. Küçük harftir dedim. Şimdi eğer harf dışında bir şey girerse şöyle bir şey diyebiliriz. Console nokta log harf girmeniz gerekiyor diyebiliriz. Harf, harf girmeniz, yani kullanıcıyı uyarıyoruz biz burada. Bu kadar diyebiliriz arkadaşlar. Bunu çalıştırıyorum. Yani daha doğrusu kaydettikten sonra Konsoldan izleyeceğim. Konsoluma geliyorum. Bir harf giriniz dedi. Veya ortadan bir harf girelim. Küçük G harfi girdim bakın. Bu bir küçük harftir dedi. Sayfayı tekrar yeniliyorum. Bu sefer de büyük harf girelim. Bu bir büyük harftir dedi. Harf dışında bir şey girdiğimiz zaman bakalım nasıl bir cevap verecek. Harf girmeniz gerekiyordu. Bizi uyardı. Sorumuzun çözümü de bu kadar. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.